Yüksek ağaçlar. Ağaçlar, yapraklar oraya düşsün diye yapmışlar bunu, değil mi? Belediye işletiyor burayı. Güzel bir şeyler de güzel olmuş burada.
Biz artık şey olarak görmek için gidiyor olabilir.
Evet, çok güzel bir fıskiye görüntüler var. Henüz canlı yayına kimse gelmedi. Sağlık olsun. Bak. Sağ soldaki yerler masmavi. Havuzu boyamışlar. Vaktimiz de az. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Orman Park'ta koşuyor.
Ama inanılmaz büyük. Büyük.
Oradan gelin. Evet, Orman Park. Orman Park çok güzel. Sakarya Orman Park. Gerçekten yaz aylarında buralar belediyede işletiyor, ucuz bir işletme. Botanik havuz. Taraklı evi var orada. Orada bir taraklı evi var.
Gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle bir daha gösterelim. Kapatmak zorunda kalacağız. Yeni yeni toplandık ama oralar yapraklar düşmesinde bu ağaçların boyu da maşallah. Yani burayı şurada bir taraklı ev var. Ya da eski evler. Çeşitli şehirlerde vardır. Bunlar Beypazarı'nda, Nallıhan'da, burada burada vardır. Evet. Geldin mi? Gel hadi gidelim. Oyuncak verecekler sana bir yerde. Motoru alalım.